Arkadaşlar selamünaleyküm. Akman Oto'dan Nurullah Usta ben. Aracımız Volkswagen Polo. Şimdi bu aracımızın peteğin, yani genelde Volkswagen gruplarında da karşılaştığımız peteğin yarısı, yani bir taraf sıcak bir taraf soğuk üflüyor. Ya Volkswagen'lerde de temizlediğimizde pek randıman alamadığımız zamanlar oluyor genelde. Yine aynı şekilde bu aracımızın da kalorifer peteğini değiştirelim dedik. Müşterimize konuştuk çünkü artık temizlikle değişim hemen hemen aynı parada. Bakın görüyor musunuz? Şurada hizada netleştiğinde kamera. Şöyle göstereyim size. Bakın ara kanalların tıkalı olduğu, bakın solun açık, sağın ise burada ara kanalların tıkalı olduğu belli. Şimdi biz bu aracımızın kalorifer peteğini söktük bak. Vurduğum sıra içeriden de parçalar dökülüyor böyle. Şurada şu parçalar dökülüyor içeriden. Şöyle göstereyim. Bunlar kalorifer peteğin tıkalı olduğunu gösteriyor. Yani temizlemek bazen çözüm değil. Temizlemeyle değişim hemen hemen aynı paraya mal oluyor. Şimdi biz bu peteği söktük. Allah nasip kısmet ederse yenisini isteyeceğiz, gelecek. Demek istediğim şu, 2010 model üstü araçların genelde çoğunda torpidoyu sökmeye gerek yok. Şöyle yani Volkswagen grubu olarak da göstereyim. Burayı söküp konsolu alıp burayı söküp sonrasında ön taraftan da hortumlarını yerinden çıkarıp değiştirebilirsiniz. Size de hani bir bilgilendirmeli video olsun dedik. Hani aracınız eğer Volkswagen, Seat, Skoda, Audi gruplarındansa bunları yapar. Böyle değiştirseniz daha iyi olur. Bizi YouTube'dan Akman Otomotiv olarak takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Rabbim herkesin işini gücünü rast etsin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.